Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hamile kaldığını öğrendiğiniz andan itibaren aklınıza ilk gelen şey. Nedir bu? Beslenmek. Ne yersem bebeğime daha yararlı olur, ne yersem zararlı olur, nasıl zayıf kalabilirim ya da nasıl bir diyet yapmalıyım gibi konular. Şimdi bu, e, bu videomuzda e, gebelikte nasıl zayıf kalabiliriz, nasıl sağlıklı beslenmeliyiz, nasıl daha az kilo alınır bunu işleyeceğim. Diğer videolarda yemememiz gereken yasaklı olan on tane besini anlatacağım. Bir diğer e, videomda da e, çay kahve tüketimi ve yeşil çay tüketimi çok önemli. Bunları anlatacağım. Hepsini bu videoya sığdırıp da daha uzun bir video çekmek istemedim. Hepsini parça parça çekmek istedim. O yüzden bu videolarımdan sonra mutlaka diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Gebe kaldığımızı öğrendik. Aklımıza ilk gelen nasıl zayıf kalarak çok kilo almadan e, gebeliğimi sonlandırabilirim, devam ettirebilirim gibi bir düşünce geliyor. E, bu düşünceye, yani bunları düşünmeniz çok güzel bir şey. Gerçekten bu videoyu izliyorsanız eğer inşallah dediklerimi yaparsanız, kendinize bir liste oluşturursanız, e, benim söylediğim şeyleri mutlaka bir kağıt kalem alın, mutlaka not ede ede videomu izlerseniz çok daha sağlıklı, çok daha sağlıklı bir bebeğinizi büyütme şekli olacağını düşünüyorum. Sağlıklı bir şekilde gebeliğiniz sonlanır. Şimdi kuşaklar boyunca gebe kaldığımızda öğrendiğimiz an aklımıza ilk gelen ve ilk duyduğumuz şey sen artık iki canlısın, iki kat yemen lazım. Ee, böyle olunca da ne yapıyoruz? Lokmaları ağzımıza daha öğrendiğimiz ilk andan itibaren çifter çifter atmaya başlıyoruz. Yani bir yediğimiz şeyi ikiye yiyoruz. Bir tabak yiyorsak iki tabak yiyoruz. Sonuç ne oluyor? Çok kilo alma ve sağlıksız bir gebelikle sonlanma oluyor. Biz gebelikte çok kilo almayı önermiyoruz. Niye önermediğimizi, neden sağlıklı bir şekilde olmadığını birazdan daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi bir de diğer kadın gruplarımız var. Gebe kalmayı öğrendiği zaman ne oluyor? Ben çok kilo almak istemiyorum, ee, o yüzden yemiyorum diyor ve çok çok az yedikleri için bu sefer çok zayıf kalıyorlar ve bebekleri tam anlamıyla beslenemiyorlar. Peki bunun bir ölçüsü yok mu? Çok kilo almak ya da çok az yemekle olmuyor. Bunun bir ölçüsü var ve bu ölçüye uyduğunuzda, sağlıklı beslendiğinizde çok güzel ve çok kaliteli kilolar alacaksınız ve bu kiloların hepsini bebeğinize sağlıklı bir şekilde, bebeğinizin kilosu oluşturacak şekilde alacağınızdan eminim. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer sağlıklı besleniyorsanız, yani hayatınız boyunca siz sağlıklı bir şekilde besleniyorsanız, hani arada kaçamaklar olabilir. Onun dışında devamlı hareket halindeyseniz, devamlı spor yapıyorsanız bu videoyu çok izlemenize gerek yok. Zaten anlatacağım çoğu şeyi siz biliyorsunuzdur.
Ee, ama çok böyle oturarak, çok hareket etmeden bir iş yapıyorsanız veya çalışmıyorsanız, devamlı evdeyseniz, evet ev işleri e, sizi çok yorabilir ama bizim istediğiniz ev işlerinden çok spor hareketleri, daha hareketlilik, yani e, pelvis kasınızı çalıştıracak, işte karın kaslarınızı, kol kaslarınızı, bacak kaslarınızı çalıştıracak hareketler yapmanızı istiyoruz e, ve daha sağlıklı bir beslenme öneriyoruz. Fazla kilo almak zaten hani gebe olmasanız bile çok zararlı bir şey. Fazla yediğiniz zaman mutlaka fazla kilo alacaksınız. Sağlıksız beslendiğiniz zaman mutlaka bu size gebe kalmasanız bile sağlıksız bir kilo olarak geri dönecektir. Benim size önerim, e, gebe kalmadan önce ya da şu an gebeyseniz mutlaka bir ayrıntılı kan tahlili baktırmanızı istiyorum. Kan tahlillerinde vitaminlerinize baktırmanızı mutlaka öneririm. Vitaminlerinizden B on iki, demir, e, kalsiyum gibi e, vitaminler bizim için gebelikte çok önemli ve bebeğin çok tükettiği bir vitaminler ve hepsini anneden çekip aldığı için anne bu e, anne eğer bu vitaminlerde yetersizse ve takviye almazsa gebelikte çok daha sıkıntılı durumlara düşebilir. Bu yüzden yazıyoruz. İlk yapmamız gereken madde e, mutlaka hemen gidip kan tahlili, ayrıntılı bir kan tahlili yaptırmak. Şimdi size e, konunun en mantığını anlatmak istiyorum. Şimdi neden sağlıklı beslenmemizi anlarsanız eğer, yani gebelikte neler olabilir, çok fazla sağlıksız e, bir şekilde beslendiğinizde başınıza neler gelebilir, bunu öğrendiğinizde bence daha sağlıklı beslenmek sizin hakkınıza daha çok yatacağı için ilk önce sağlıksız bir şekilde beslenirseniz, çok fazla kilo alırsanız e, hangi hastalıklarla nelerle karşılaşacaksınız onlardan bahsedelim. Bizim gebelikte çok kilo alımına bağlı gebelik şekeri dediğimiz gestasyonel diyabetle karşılaşıyoruz. Gestasyonel diyabet nedir? Çok fazla kilo aldığınızda bebeğinizde bir takım sıkıntılar oluşmaya başlıyor. Ne oluyor? Aşırı kilo alımınıza bağlı bebeğiniz amniyotik sıvı içinde olduğu için amniyotik sıvısına bir azalma olabiliyor. Hatta erken doğuma kadar gidebiliyor. Bu yüzden mutlaka çok kilo almamanızı öneriyorum. İkinci olarak duymuşsunuzdur, ben gebelik zehirlenmesi yaşadım. Gebelik zehirlenmesi olmuş gibi halk arasında bir tabir vardır. Bu preeklemsi deniyor gebelik zehirlenmesine ve neden kaynaklanıyor? Tansiyon yüksekliği, ayrıyeten bacaklarda, kollarda bile olabilen, özellikle bacakların böyle davul gibi şişmesi, çok fazla ödem olması, idrarımızda protein çıkması durumunda bu üç madde başımıza geldiğinde, yani tansiyon yüksekliği, ödemimiz, protein, idrarımızda protein çıkması başımıza geldiğinde biz buna preeklemsi diyoruz ve gebelikte hiç yaşanmasını istemediğimiz bir olaydır.
Ve bu tamamen çok dikkatsiz beslenmekten kaynaklanıyor. Yani aslında gebeliğinizi çok sağlıklı bir şekilde ilerletmeniz, bebeğinizi çok sağlıklı bir şekilde e, beslemeniz tamamen sizin elinizde. Ve gebelikte kilo alsanız da almasanız da bebeğiniz karın içinde büyüdüğü için ve midenize baskı yaptığı için e, mide rahatsızlıkları zaten yaşayacaksınız. Ve sizin beslenmenizle alakalı daha hafif bir şekilde atlatabilirsiniz. Ve kabızlık olayları gebelikte e, kadınlarımızı gerçekten sıkıntıya düşüren şeylerdir. O yüzden kabız olmamanızı da istiyoruz. Bu yüzden e, beslenmemize tekrardan dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de şu konuya gelelim. E, ne kadar kilo alırsanız alın, bu sizin vücudunuzda su ve yağ olarak depolanır. Vücudunuzdaki doğal gerginliği ve esnekliğiniz de azalır. Ne oluyor bunun sonucunda? E, iyice haftalarınız ilerledikten sonra bu esneklik de azalıyor ve siz spor da yapmıyorsanız doğumunuz gerçekten çok zor olabiliyor. E, ve doğumu oldu, tamam, bitti. E, geriye neler kaldı? Sağlıksız kilolarınız kaldı. Gerçekten güzel, düzenli bir şekilde devam ederseniz ve sağlıklı bir şekilde kilo alırsanız doğumdan hemen sonra emzirme ile birlikte kilolarınızın çok çabuk bir şekilde gittiğini ve eski kilolarınıza hemen döndüğünüzü göreceksiniz. Ama siz sağlıksız besleneceksiniz. yirmi kilo, otuz kilo, hatta kırk kilo alan kadınlar var. kırk kilo aldığınızda ne olacak? E, maksimum bebeğiniz plasentası, amniyotik sıvısı derken sekiz on, hadi on kilo gitti diyelim. on kilodan kalacak size yirmi kilo. Bu yirmi kilo tamamen sizin beslenmenizden kaynaklı kalan ve çok zor vereceğiniz kilolar olacaktır. Bu yüzden size anlatacağım sağlıklı beslenme listesinde liste liste söyleyeceğim biraz da. Neyden ne yemeniz gerektiğini söyleyeceğim. Mutlaka yan tarafa da tek tek madde şeklinde yazacağım. Size mutlaka kaydetmeyi unutmayın. Ve kendinize bir liste yapmayı unutmayın. En çok duyduğunuz şey, sen iki canlısın, iki kişiliksin, iki kat yemek yemen gerekiyor. Hayır, senin iki kat daha sağlıklı beslenmen gerekiyor. Bunu unutmayalım. İki kat fazla yemek değil, iki kat fazla dikkat edip sağlıklı beslenmek. Şimdi size e, liste şeklinde sunacağım. Size daha rahat not almanızı e, sağlayacağını düşünüyorum. İlk olarak sabah kahvaltısında ne yemeniz gerekiyor? Sabah kahvaltısında mutlaka bir yumurta yiyin. E, bir dilim, hatta iki dilim sert peynir yiyin. Yumuşak peynirden çok sert peynir öneriliyor. Mutlaka e, bir ya da iki dilim sert peynir yemelisiniz. E, kahvaltınızda ya da ara öğününüzde seçebilirsiniz. Ama kahvaltılarda öneririm. iki tam ceviz, yani dört yarım iki tam ceviz olacak şekilde iki tam cevizinizi mutlaka e, kahvaltınıza ekleyin. Onun dışında domates ve yeşillik bol miktarda, sınırsız, istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Bol miktarda domates, salatalık, e, maydanoz, hani aşırı tüketimi sadece düşüğe sebep olabilir. Hani maydanoz tüketimi düşüğe sebep olabilir e, diye duymuşsunuzdur belki ama o da çok fazla yemeniz. Ama şöyle Birkaç dal yemenize size hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır. Dereotu yiyebilirsiniz, marul yiyebilirsiniz. E, mutlaka bol yeşillikli şöyle bir kendinize e, tabakta hazırlamanızı öneriyorum. dört beş adet de zeytin yiyebilirsiniz. Sabah kahvaltımız bu şekilde olacak. Ekmek, bir iki dilim ekmek yiyebilirsiniz ama normal bu bakkal ekmekleri dediğimiz baton ekmeklerden değil. Çavdar ekmeği ya da tam buğday ekmeği. Yani mümkünse kendiniz yapın evde. Ama kendiniz yapacak vaktiniz yoksa mutlaka çavdar ekmeği ve tam buğday ekmeği alın. Kepekli ekmek de önerilmiyor. Mutlaka bu ikisinden birisi, yani tam tahıllı bir ekmek tüketin. İki dilim yiyebilirsiniz. Sabah kahvaltınız bu şekilde. Çay e, sabah kahvaltısında açık olacak şekilde e, bir iki fincan çay tüketebilirsiniz. Ama mutlaka şeker atıyorsanız, yani çok atıyorsanız yarıya indirin. Az atıyorsanız mutlaka bırakmaya çalışın ve şekersiz çay tüketmeye çalışın. Bal reçeli, e, bal ve reçele biraz dikkat etmeniz gerekiyor. E, bal ve reçelde şeker olduğu için aniden şekerinizi yükseltip aniden şekerinizi indirir. Bu da sizin e, kan şeker dengesizliğine yol açar ve bir anda böyle acıktığınızı, karnınızın kazındığını hissedersiniz. E, bal reçeli her gün önermiyorum ama yine yiyecekseniz de çok az miktarda e, canınızı çok istediği zamanlarda tüketebilirsiniz. Evet, gelelim ara öğünlere. Şimdi biz e, şunu söylemeyi unuttum. Mutlaka beslenmenizi üç ana öğün, üç ara öğün yapın. Yani üç tane ana öğün yaptım, ara öğünleri atlayayım demiyoruz. Gebelikte biz altı beslenme öneriyoruz. Yani az az, sık sık yemek bizim için en doğrusudur. Sabah kahvaltısı yapıyorsunuz, ara öğün yiyorsunuz. Öğlen yemeği yiyorsunuz, ara öğün yapıyorsunuz. Akşam yemeği yiyorsunuz ve gece yatmadan e, söyleyeceğim, ılık bir süt içip yatabilirsiniz. E, bunun için üç ana öğün, üç ara öğün yapıyoruz. Şimdi ara öğün listesi yapalım. Ara öğünlerimizde e, mutlaka bir porsiyon ya da maksimum iki porsiyon meyve tüketebilirsiniz. Ama meyvede şeker olduğu için mutlaka yanında e, ekstradan yoğurt, e, süt, ayran, kefir gibi e, yani kalsiyumu yüksek bir şeyle tüketirsiniz. Kan şekerinizi çok daha iyi dengeler ve kalsiyum e, bebekler için e, kemik gelişiminde çok önemlidir. Bu yüzden mutlaka meyvenin yanında bir de kalsiyum içeren işte süt olabilir, yoğurt olabilir, e, kefir olabilir seviyorsanız eğer. Bununla beraber tüketebilirsiniz. Ya da e, meyve tükettiğiniz e, meyvenizin yanında e, çiğ şekilde, kavrulmuş demiyorum, çiğ şekilde e, badem, fındık, Eğer sabah kahvaltısını yemediyseniz ceviz olabilir. Bu şekilde yani üç veya beş tane, beş altı tane fındık, yanına bir porsiyon meyve beraber yiyebilirsiniz. İkinci ara öğünde bir ayran veya bir kase yoğurt yiyebilirsiniz. Bu şekilde ara öğünlerimizi listeleyeceğim. Siz kendinize göre en uygun şekilde bir liste yapın. Instagram'dan beni takip ederseniz eğer ben de birazdan bir liste oluşturacağım ve listeyi Instagram hesabımdan paylaşacağım. Oradan da bakıp kendinize o listeden de uygulayabilirsiniz. Evet, öğle yemeğine geldik. Şimdi öğlen ve akşam yemeklerini değiştirerek e, uygulayabilirsiniz. Bizim istediğimiz iki şey var. Birincisi bir öğünde mutlaka protein almak. Nedir? Tavuk, et, balık. Mutlaka her gün ya tavuk ya et ya balık tüketmenizi istiyoruz. Öğlen yemeğinde tavuk, et, balıktan birisini tükettik. Yanına bol salata yaptık veya yanına işte e, güzel bir ayran yaptık, bir içecek yaptık. Evet, yedik. Akşam yemeğimizde ne yiyoruz? Mutlaka sebze yiyoruz. Veya öğlen yemeğimizde sebze yedik. Akşam yemeğimizde mutlaka et, balık veya tavuk yiyoruz. Et, balık, tavuğu yemiyorsanız, vejetaryen olarak daha çok besleniyorsanız mutlaka bu proteini kuru bakla, kuru baklagillerden almanız gerekiyor. Nohutta, fasulyede bol miktarda protein bulunur. Bu yüzden mutlaka kuru bakliyatlardan da yemeniz lazım. Veya canınız et istemiyor, o hafta veya o gün mutlaka yerine bir kuru bakliyat yapabilirsiniz. Veya üç gün et, iki gün kuru bakliyat şeklinde o şekilde ayarlama da yapabilirsiniz. Ee, özellikle sebze ve meyvelerimizi e, sirkeli suda bol yıkayarak e, tüketmenizi öneriyorum. Toksoplazma dediğimiz e, diğer videomda yenilmemesi gereken şeylerde de daha ayrıntılı anlattım bu durumu. Sebze ve meyvelerimizi bol suda, sirkeli suda bekletiyoruz. İyice yıkayıp öyle tüketiyoruz mutlaka. Ve en önemlisi e, su içmek. Yani siz su içmezseniz bebeğinizin e, suyunda azalma bile olabiliyor. O yüzden mutlaka iki ya da üç litre su içeceksiniz. Su bizim en baştaki ana maddemizdir. Yani eğer su içmeyi kendinize alıştırırsanız emzirme döneminizde de süt arttırıcı en önemli şey su. Hiçbir şey yemeseniz bile, sadece su içseniz bile o sütünüz sizin artacaktır. O yüzden yani çoğu kişide su içme alışkanlığı çok fazla yok. Benim önerim bir tane kendinize bir buçuk litrelik bir şişe yapın. Üstüne saatler yazın. Mesela on, on bir, on iki gibi böyle aralıklarla işte e, saat beşe kadar bir, bir buçuk litre, beşten saat işte ona on bire kadar bir, bir buçuk litre yaparsanız eğer ve saatleri de işaretlerseniz ve gözünüzün önüne, çalışıyorsanız masanızın üstüne, çalışmıyorsanız evdeyseniz işte mutfakta daha çok vakit ayırıyorsanız mutlaka mutfak masasının üstüne koyup gelip geçtikçe o suyu o milimlerde içerseniz daha hızlı bir şekilde e, alışacağınızı düşünüyorum.
İkincisi tuz kullanımı. E, tuz kullanımını mutlaka sınırlandırmanız gerekiyor. Biraz önce bahsettiğim preeklemsi olayında tuz fazla kullanmaktan kaynaklı ödem oluşuyor. Bu ödem de bizim için riskli bir durum oluşuyor. Bu yüzden tuz kullanımını mutlaka kısıtlıyoruz. Kullanacaksak mutlaka e, iyotlu tuz kullanmanızı öneriyorum. İyotlu tuzu da e, yemeğinizi yaptınız, hemen e, tuz atıp karıştırıp kapatmıyoruz. Yani yemeğimiz kaynıyor. İşte kaynadıktan sonra tuzu atıyoruz, kapağını kapatıyoruz ve kapağını bir daha açmıyoruz. Sadece yemek yiyeceğimiz zaman açıyoruz. Çünkü iyotlu tuzlar uçucudur. Ve siz devamlı açıp açıp karıştırdığınız zaman o tuz uçacaktır ve hani tekrar tuz ekleme ihtiyacı bulunacaksınızdır. Ve iyotlu tuz yani kattığınız halde size hiçbir, bebeğinize hiçbir yararı olmayacaktır. Bu yüzden mutlaka iyotlu tuz kullanın ve iyotlu tuz da mutlaka az kullanın ve yemeğin en sonunda atıp kapağını kapatıp bir daha da açmayın. Söyleyeceğim aklıma gelen şeyler bu kadar. Zaten sigara ve alkol alımı gebelikte hiçbir şekilde önerilmiyor. Yasaklı videomu daha ayrıntı anlattım ama eğer alkol aldığınızı gebeliğinizi öğrendikten sonra hani genelde bitiriyorlar. Alkol alımı çok görmüyoruz ama sigara kullanımı gerçekten çok yüksek gebelerde. Bırakılmıyor ve bebeğinize çok ciddi zarar verdiğinizi tekrardan söylemek istiyorum. İnşallah videoyu buraya kadar izlemişsiniz de bu çağrımı duymuşsunuzdur. Bebeğinizle yapabileceğiniz en büyük kötülük ona sigara dumanına maruz bırakmaktır. Bir anda bırakamıyorsanız bile yani günlük düşürebildiğiniz kadar üç sigaraya, maksimum beş sigaraya kadar azaltıp sonra gebeliğinizin sonlarına doğru mutlaka bırakmanızı öneriyorum. Ee, anlattığım şekilde eğer uyarsanız listeye, kendinize güzel bir liste oluşturursanız, yenecekler, yemeyecekler kısımlar videomu izleyip yemeyecekler e, kısımlarında anlattıklarımı e, yazarsanız, e, yani kısaca bahsedeyim bunlar ne? Zaten e, az çok tahmin ediyorsunuzdur. Paketli ürünleri tüketmiyoruz. Şarküteri ürünlerini, salam, sosis, sucukları tüketmiyoruz. Sucuk tüketeceksek de mutlaka bildiğimiz bir kasaptan çok aralarda ve pişmiş bir şekilde e, tüketmenizi öneriyorum. Çok canınız istediği zamanlar e, kokoreçtir, midyedir, bunları tüketmenizi önermiyoruz. Gazlı içecekler tüketilmesini önermiyoruz. Daha ayrıntılı bir şekilde o videoya girip o listeyi de yazarsanız ve kendinize çok güzel bir liste oluşturursanız inanın çok sağlıklı, çok güzel giden bir gebeliğiniz olacaktır. Sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmına sorarsanız mutlaka yardımcı olacağım size. Ee, sağlıklı gebelikleriniz olsun. Hoşça kalın.